Evet, merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin, altcoin analiziyle beraberiz dostlar. Piyasaya bakalım. Piyasamız gayet güzel gidiyor. Şu an için hiçbir sıkıntı yok. Hepiniz şurada 4-5 ay sonra kriptonun milyarderi, kriptonun milyoneri tarzında başlıklarla gazetelere geleceksiniz diye tahmin ediyorum dostlarım. Evet, şimdi kısa vadeli bir teknik analize bakalım. Ondan sonra arkadaşlar altcoin'ler adına konuşacağım. Herkesin aklı fikri altcoin'lerde biliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın her zaman dediğimiz gibi müsait olmadığımız zaman Twitter, Telegram'dan analiz paylaşmaya devam ediyoruz. 89.500'ün önemini burada vurgulamıştım. Burası hala bizim için önemli bir alan arkadaşlar. Kısa vadeli destek direnç alanımız burası. Buranın üzerisi bizi 95'e götürüyor. Buranın altı bizi 85'e götürüyor. Eğer fark ettiyseniz piyasa yapıcılar, balinalar resmen fiyatı bu 89.500'e göre ayarlamaya çalışıyor. Ayılar tam bayrağı ele geçirdi derken boğalar öne geçmeye çalışıyor. Boğalar öne geçmeye çalışırken ayılar öne geçmeye çalışıyor. Burası kısa vadeli. Bakın kısa vadeli diyorum. Niye hocam, niye kısa vadeli diyorsun? Kardeşim ben şu an önümüzdeki ay tutup 80'e düşsek, 70'e düşsek ben gene sana çok pozitif konuşacağım. Hatta daha pozitif konuşurum belki de. Dolayısıyla 89.500, 89.600 burada kısa vadeli destek alanımız. Üzerinde kaldıkça hedefimiz 95.000. Onun altındaki desteğimiz arkadaşlar 85'in altındaki 89.500'ün altındaki desteğimiz 85.000. Tamam, buralar kısa vadeli destek dirençler. Ve nihai olarak 100.000 dolar Bitcoin için kaçınılmaz bir alandır arkadaşlar. 80'e de düşsek buradan, 70'e de düşsek 100.000 dolar, 100.000 dolar arkadaşlar gelecek, kaçarı yok artık bu boğada. Bunun kaçarı yok arkadaşlar. Ayılar kış uykusuna yatmış. Bazı ayılar kış uykusuna yatmamış. Onları da biz yatıracağız. Rahat olun. BTC'de kısa vadeli destek direnç olarak bunu takip edebilirsiniz. Günlük grafikler üzerinden şöyle biraz Bitcoin'e bakalım. Günlükte gene pozitif uyum, pardon negatif uyumsuzluk vermeye başlamışız. Daha önce de bir negatif uyumsuzluk senaryomuz olmuştu biliyorsunuz. Sizleri bu konuda da uyarmıştım. Şimdi arkadaşlar burada takip edeceğimiz husus BTC çok kritik destekleri kırmadığı sürece bu tür negatif uyumsuzluklar çalışmama potansiyeli çok yüksek. Çünkü daha önce sizlerle hep konuşuyordum hatırlarsanız. Bakın piyasada ileride olacak şey şu: Bitcoin çok ani yükselecek, RSI yükselecek, RSI düşecek, RSI'de negatif uyumsuzluk oluşurken Bitcoin daha da yukarı gidecek falan. Bunları konuştuk zaten. Bunlar bizim beklediğimiz, hazır olduğumuz senaryolar. Şu an Bitcoin'in yatay gitmesi oldukça iyi. Hocam benim elimdeki altcoin yükselmiyor diyorsan bu videoyu zaten izlemen şart kardeşim. Bu arada abone olmayanlar abone olup video like atıp yorum atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar.
Yatay gidiyor şu an. Yatay gitmesi dediğim gibi bir sıkıntı, panik durumu şu an için yok arkadaşlar. Ya Bitcoin için şöyle söyleyeyim ben size. Arkadaşlar şu an 85 bandı güzel bir destek alanı gibi duruyor. Bak 85-86, 85-86 güzel bir destek alanı gibi duruyor. Piyasayı süründürmek isterlerse 80, süründürmek isterlerse daha sonra 76,5. Tamam mı? Buraları takip edin. Piyasayı süründürmek isterlerse. Ama dediğim gibi istediklerini yapsınlar. Bunda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani bunun artık kaçarı yok. Bu saatten sonraki düşüşler trenden atma, silkeleme, olabildiğince bezdirme, kaçırma operasyonları. Bitcoin'de beklediğim olay çok net gerçekleşiyor. Haftalıkta negatif uyumsuzluklar gelmeye devam ediyor. Şu an için hani şu negatif uyumsuzluk beni çok panik yaptırmıyor. Şu an bu büyük ihtimal negatif uyumsuzluk olarak çalışacak. Boğada bu böyledir. Bunu kabul edeceğiz. Bunda sıkıntı yok. Buradaki negatif uyumsuzluk sıkıntı oluşturmaya başladığında ben sizi uyaracağım arkadaşlar. Rahat olun. O konuda rahat olun. Şuradaki eflatun çizgi 81.700'e falan tekabül ediyor. <coughs> Pardon. Günlüğe bir gelelim. Golden Age Fibonacci'de de zaten şu an 96.200, 96.300'de bir direnç alanı var arkadaşlar. Tamam mı? Şuradaki beyaz çizgimiz Golden Age Fibonacci'de. Orayı gene yükselişlerde takip edebilirsiniz. Yani şu, teknik olarak baktığımızda bana teknik grafikler hocam şunu diyor. Kardeşim diyor bak kısa vadeli ben diyor geri çekilebilirim. Yani ben 85'e de düşerim, 90'a da düşerim, 80'e de düşerim. Çok istersem 76'ya da düşerim sana malı sattırmak istiyorsam. Ben bunu yaparım kardeşim diyor. Ama diyor ben bunu sana malı sattırmak için yaparım diyor. Tamam mı? Bitcoin ile ilgili analizimiz bunlar. USDT dominansa geçelim. USDT dominans düşen trendi kırdı dediğimiz gibi. Daha önce şu an kritik alan 3.80 3.60 oralara gelirse tekrar USDT dominans üzerinden bir güncelleme yapmamız lazım. 4.80 direnç alanımız. Total 3, total 3. Buralar hepsi zirveleri yeniliyor arkadaşlar. Yeniliyor. Bakın daha önce bana soran arkadaşlar vardı. İşte Bitcoin 75 bin dolarda total 3 total zirve yenilemedi. Yeniliyor. Yenileyecek. Kaçarı yok. Önemli olan bu öngörüye sahip olmak arkadaşlar. Burada hedefim 3,5 trilyon dolar gelecek. Geldiğinde gene konuşacağım. Farklı bir hedef var. Çok güzel bir hedef var. Onu sonra konuşacağım. Şu an kısa vadeli 3,5 trilyon dolar diyelim. Böyle bir iki aylık zaman diliminde. O tür dominans hocam o tür dominans hocam düşen trendi kırdı diyorlar. Hocam o tür dominans sanki hiç yükselmeyecekmiş gibi geliyor. Kardeşim o tür dominans 2015'ten gelen düşen trendi ben boşa kanal çizgisi olarak almadım. Sadece basit bir çizgi olarak da alabilirdim. Almadım. Çünkü ya adım gibi emindim. Burada bu şekilde bir kanal hareketi yapacaklar burada. Bakın şu kanalı ben yani kaç bir yıldır çizili duruyor ve fiyat daha yeni buralara geliyor. Yani bu kanalın alt noktalarından destek alması tesadüf değil bunun. Çünkü fake atacaklar. 2-2 daha bu fake ata ata ilerleyecek. O tür dominansta haftalıkta pozitif uyumsuzluk var. Ben niye negatif olayım? O tür dominans dediğimiz arkadaşlar sizin elinizde tuttuğunuz coinlerdeki para miktarı.
Tamam mı? Yani küçük market cap'li coinler. O tür dominans giriyor buraya. %10. Ben bunun %20'ye gideceğini düşünüyorum. Daha ne diyeyim? Hocam tamam iyi diyorsun, güzel diyorsun da elimdeki coin yükselmiyor hocam. Bak hocam. Shiba gitti, Doge gitti, Pepe gitti, Floki gitti, Bonk gitti. Ben bunları sadece izliyorum. Şimdi kardeşim sen bunları sadece izliyorsan büyük ihtimal benle beraber bir alım yapmadın. Benim alım yaptıklarımı izlemedin. Ya da piyasaya yeni geldin. Mesela Bonk'u ne zamandır bak konuşuyoruz. Çok yatay kaldı. Doge'nin gerisinde kaldı. Pepe gene aynı. Bak Doge'nin gerisinde kaldı kaldı derken Pepe şu an yatay bir bantta gidiyor. Bak bunlar şu an mesela Doge, Pepe, Bonk, Shiba, Floki. Çok merak ediliyor. Mesela bak Floki daha yeni hareketini yaptı. Kaç gündür aynı yerinde duruyordu. Bunun tesadüf mü? Benim 2600 direnç deyip 2800'den red yemesi, 2600'ün üzerinde kapatamaması. Bak zorluyor. Kapatmayı zorluyor. Bir türlü kapatamıyor. Bunlar tesadüf değil. Bunlar emin olun bu piyasayı zaten yönetenler var var. Ben bunu anlatamıyorum kimseye. İstedikleri hareketi yaptırıyorlar. Mesela bakın gelelim. Yani şu coinler çok soruluyor. Onu söyleyeyim. Floki direncimiz 2686 arkadaşlar. Üzerindeki kapanışlar 3200. Desteğimiz şu an için Floki'de 2300 2000 bandı. Shiba'da direncimiz bak zaten milimetrik gelmiş nokta atışı. Daha ne yapalım? Daha ne yapalım? 3000 desteğimiz 21.000, onun altında arka 3000 2000 desteğimiz 3700 3000'den sonraki direnç alanımız. Bonk burada arkadaşlar mesela 4400 direncini kıramadı. Alta doğru desteğimiz 3800, 4400 kırılırsa bir 5000'i görebiliriz. Pepe. Pepe mesela yatay gidiyor. Gayet normal. Listelemeler geldi. Birçok bir şey geldi. Şu an yatay gidiyor. 1700, 1800. İşte direncimiz burada. Hedefimiz 2800 olmaya devam ediyor. Bunların şu an yatay gitmesinde korkacak, panik yapacak hiçbir şey yok. Pepe, Bonk, Floki bunların yatay gitmesinde normal karşılar. Mesela anlatmak istediğim şu. Hocam XRP'ye o kadar herkes stabil coin dedi, bunu dedi, şunu dedi. XRP 3-4 günde hocam %200 yaptı. 2x yaptı yani. Gelelim XRP'ye. 1 dolar. XRP 1 dolar arkadaşlar. Bakın XRP ne zamandır konuşuyoruz. Yani XRP, ben çok yüklü XRP yatırımcısı değilim mesela. Ama XRP benim sepetimde hep olur. XRP sürpriz bir coin'dir. XRP yatay gider, bezdirir, bıktırır. Bu bütün coinlerde geçerli. Elinizde tuttuğunuz coinlerin grafiği aynen böyle olacak. Sen şu an elindeki coin'in yükselmediğini düşünüyorsun. Tabii çok gidip yüksekten almadıysan ya da ne bileyim çok saçma sapan bir coin değilse elindeki coin aynı grafik olacak. Bak o kadar bezdirdiler. 2 günde 2x yaptı. Şu an daha fazla yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Durum bundan ibaret. Senin elindeki coin de aynısını yapacak kardeşim bak. Aynısını yapacak. Bugün de mi yarın mı? Sadece zaman meselesi. Bu zaman meselesinde de tek yapman gereken şey hiçbir şey yapmamak.
Yerinde sabit çakılı kalmak. Bak 1 doların üzerinde şu an ya bu 0.95 üzerinde kaldığı sürece işte 1 dolar 2 sent, 1 dolar 3 sente kadar hareketler gelebilir. Yani XRP baksana en son bu seviyeleri ne zaman görmüş hocam? 2021 Kasım'da görmüş XRP en son bu seviyeleri. 4 saatte verdi. 4 saatte geldi buraya. Anlatmak istediğim velhasıl kelam şu arkadaşlar bakın. Navix, Mavix bunlar mesela bizim gene su yağında değerlendirdiğimiz bir şeyler. Bu kaç zamandır beni de bezdirdi. Aha, daha yeni yükseliyor abi. Daha yeni yükseliyor. Avax mesela sürekli 30-31 derken 31'den desteğini aldı. Şu an direnci 41. Oraya doğru hareket gelebilir. ARB iyice kendini unutturdu. 0.56'ya çok güzel yerleşti. Çok güzel destek yaptı. Bir vurmada 0.76 0.80'e gidebilir. Yani durumlar bunlar. APT şuradaki W çalışacak hocam. Kaçarı yok. Ben sana bu W 7-8 dolarda söyledim. 20 dolar. Kaçarı yok. Ama ne zaman? İşte sen bu zaman konusunda sabırsız olursan kaybedeceksin. Bakıyorum AC herkesin unuttuğu bir coin. Sürekli Google'la anlaşma yapan, arkasında Google gibi dünyanın dev bir şirketinin olduğu coin. Kimse konuşmuyor. Herkes konuştuğunda zaten geç kalmış olacaksın. Yani şu an 0.20 0.023'lerde mesela bu yani AC için hala çok pozitifim ben. Yükselmedi diye sitem eden arkadaşlar oluyor. Mesela Cardano. Cardano abi baksana bak 0.32'den 15 gün içerisinde ne yaptı? 2.5x yaptı. 0.72'ye geldi. Şimdi bu adam ne zamandır zararda ya? Bak bu en son bu seviyeleri Mart 2024 Mart'ta görmüş. Biraz daha zorlarsa kendine Cardano 1 dolarlara falan zorlayacak. Şu an 0.67 önemli bir direnç yani. Baktığımda da 0.78 ve 0.90 hedefleri gözüküyor. Tabii ki desteği koruması lazım 67'yi. Daha geçenki canlı yayında Cardano şuradayken, bak şuradayken birçok arkadaşımız hocam Cardano'dan zarardayım diyordu. Bu arkadaşların şu an karda olması lazım. Tabii ki panik yapıp satmadılarsa. Olay bundan ibaret. Ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum kardeşim. Bak IT, ID güzel bir coin. Bak yükselen trendini ne güzel koruyor. Yatay gidiyor. Şu an piyasada kimse konuşmuyor. Doğru düzgün hiç yükselmemiş. Yani velhasılı kelam arkadaşlar işin özü şu. Çok giden çok gider. Hiç gitmeyen daha çok gider. Bu da günün anlam ve önemine binaen benim sözüm. Mask. Abi ben Mask'ta yani 1,5 yıl oldu neredeyse. En son bir maliyet düşürmek için 1.6'larda alım yaptım. Güzel de bir maliyet düştü. 1.6'larda aldım. Bak şurada, bak şuralarda aldık ya, şaka gibi. Twitter'da duruyor. Girip bakabilirsiniz. Yalan söylemiyoruz burada. Çünkü bazen yorumlarda görüyorum. Öyle diyorlar. Ne oldu? Bir anda gitti abi bak. Bir anda gitti. 3-4 ay bekletti 1.6'dan 2'den. Bir anda gitti 3'e 7'ye vurdu.
Yani olay bundan sonra bu böyle arkadaşlar. Bundan sonra olacak senaryo altcoin'ler adına konuşuyorum. Altcoin'ler için buna hazır olun. Hocam neye hazır olalım? Altcoin'ler için şuna hazır olun. Bundan sonra Bitcoin'in her yatay gidişinde spesifik sırasıyla altcoin'ler yukarı doğru vuracak. Yukarı doğru vuracak. Yukarı vuran coin'ler belli bir süre yatay gidecek. Yatay gidecek. Daha sonra herkes düşsün alayım derken bir daha vuracak. Hocam bu senaryoda düşüş var mı? Kardeşim burası kripto. Burada her zaman düşüş var. Bitcoin yatay gidecek, düşecek. Altcoin'ler düşecek. Hocam aman batıyoruz, bitiyoruz derken o herkesin batıyoruz, bitiyoruz dediği yerde altcoin'ler bir daha yukarı vuracak. Değişmeyecek. Senaryo değişmeyecek arkadaşlar. Kriptoda senaryo hiç değişmiyor. Hep aynı şeyler oluyor. Ama insanlar hala burada para kaybediyor. Benim size tavsiyem şu sıralar kaldıraçlardan kesinlikle uzak durun. Çünkü arkadaşlar zaten bakın spot piyasa kaldıraç gibi. XRP'de niye kaldıraçla oynasın? Sen zaten bir haftada 2x yaptın. Yani niye kaldıraçla? Yani piyasa hareketli. Altcoin'ler gidiyor. Altcoin'ler gitmeye istekli. Özellikle Ethereum, BTC hala son dönemde çok fazla görüyorum. Hocam işte Ethereum, Ethereum devri bitti. Artık devir Solana devri. Solana Ethereum'un yerini alacak. Vallahi kardeşim bunu 4-5 ay sonra görüşürüz. Buradaki Ethereum'daki 0050 kırılacak. Ethereum şu an bence özellikle altcoin'lerin zaten BTC pariteleri hala çoğu dip seviyelerde. Ethereum BTC paritesi yükseldiğinde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Henüz Ethereum BTC paritesi yükselmedi. Ya benim potansiyel destek alanım dönmesini beklediğim alan 0.35'ti. Şu an 0.035'ti. Şu an 0.034'e gelmiş durumda. Ya ben burada çok sabır, inanılmaz büyük bir sabır lazım artık arkadaşlar bize. Artık coin'den coin'e zıplamayacağız. Coin'den coin'e zıplayan adam kaybedecek. Aa şuymuş buymuş diyen adam kaybedecek. Bundan sonra kazanacak adam sabredecek hocam adam. Hocam işte hep meme coin'ler yürüyor. Kardeşim evet meme coin'ler yürüyor. Biz de aldık zaten. Pepe aldık, Shiba aldık, Doge aldık. Yani bunları açın bakın tweetlere 5 Ağustos, Ağustos ayındaki tweetlere, canlı yayınlara, bir videolara bir bakın. Neleri konuşmuşuz, neleri hangi seviyelerden konuşmuşuz. Sizlere anlatmak istediğim şey bu. Geç kalınmadı. Geç kalınmış bir şey de yok. Çünkü daha altcoin'ler yükselmedi. Altcoin'ler BTC'nin yükselişine eşlik ediyor. Düzeltme geldiğinde elbette %30'lar, %40'lar, %50'lik düzeltmeler, geri çekilmeleri, zararları göze alacaksın artık. Bu zararları göze almıyorsan büyük ihtimalle bu işten çok para kazanamazsın. Altcoin'ler adına sizlere söyleyeceğim.
Artık bundan sonra senaryoyu çizdim. Ne olacağını söyledim. Bitcoin yatay gittiğinde altcoin'ler yükselecek. Bazı altcoin'ler bir anda 2x yapacak, 3x yapacak, 4x yapacak. Bunları yaşayacağız. Daha Ethereum BTC paritesi hiç yükselmedi. Ethereum şu an bakın şunu gerçekleştirecek. 2800 kırıldı. Ethereum 4800 4000 bandına hareketini şu şekilde aynen yapacak arkadaşlar. Bu işin kaçarı yok. Ha ne olur? BTC 85'e gelir. Ethereum 2800, 2700, 2600'e geri çekilir. Ama bu Ethereum'un 4800'e 4000'e gideceği gerçeğini gene değiştirmiyor. Dolayısıyla ben hala piyasada pozitifim. Likidasyon haritasında işte biraz 88-89 bandında biraz likidasyon birikmiş. Alır almazlar göreceğiz. Çok fazla kaldıraça bulaşmadan sakince spot'tan bekliyoruz arkadaşlar. Sakince spot'tan bekliyoruz. Mesela şu TNSR coin, yani bu coin 2,5-3 dolarlar, şu an 0,6 dolarlar. Yani bunu geçenki canlı yayında konuştuk. Kaçta konuştuk canlı yayında? Yanlış hatırlamıyorsam 0,5'ti falan. Bu canlı yayınları kaçırmayın. Canlı yayınlarda sizlerin sorduğu altcoin'leri inceliyorum ama bir yorumum varsa onu da söylüyorum yani. Ya da kendi gördüğüm altcoin varsa. Dolayısıyla ben altcoin'lerin genelinde pozitifliğimi koruyorum. Yükselmeyen altcoin'lerin de sırası geldikçe yükseleceğini düşünüyorum. MAV kimse konuşmuyor. MAV düşüyor yani. Şuna bak. Ben MAV'da mesela herhalde maliyetime en yakın coin'lerden biri MAV ACH. Ama şu coin özellikle 0.20 kırılımı çok önemli burada mesela. Buranın kırılımı geldiğinde yani 1 dolarlara bile yakın hareketler sert bir şekilde gerçekleşebilir. Yani şunu unutmayın. Bu piyasada para kazanmak istiyorsan şunu düşüneceksin. Bu piyasayı yönetenler benim nasıl para kazanmamı istemez. Bana nasıl para kaybettirir? Bu soruyu doğru cevaplarsan arkadaşlar parayı kazanırsın. Sana nasıl para kazanmanı istemezler? Sen mesela birinin para kazanmasını istemiyorsun. Ne yaparsın? Şu coin yükselirken senin yükselmeyen coin'den bu coin'e zıplamanı isterler. Tamam mı? Ya da zararına satıp gene bu coin'e zıplamanı isterler. Sen bakıyorsun gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor. Bir girersin. Sana derler ki şuralarda gir kardeşim sen. Bir %5, %10 karı gör, daha fazla at. Yani mantık hep aynı. Bunları çok konuşuyoruz, çok anlatıyoruz. Biraz çok sohbet muhabbet ettim bu videoda. Teknik analizin dışında da kusura bakmayın ama gerçekler var. Bu gerçekleri konuşmamız lazım. Altcoin'lerdeki fırsatları kovalamaya devam ediyoruz. Bu videoda da size altcoin'ler için bazı fırsatlar da paylaştım arkadaşlar. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Hoşça kalın.